Merhaba arkadaşlar, kanalıma geldiniz. Bugün size Free Fire'da nasıl kafa atılır onu öğreteceğim. Videoma geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Videoya geçmeden önce bir otomatları gezelim. Gördüğünüz gibi yeni kıyafet geldi oyuna. Efsane bir şey. Ben şimdi giriş efektini almaya çalışacağım bugün. Bakalım kaç elmasa çıkartacağız. Evet. Zor çıkacak gibi duruyor. Şöyle biz biraz oyalanalım. Bir daha vuralım. Bakalım çıkacak mı? Şansımız yok herhalde. Son basışım olsun bu da. Şansımız yok. Çıkmadı. Artık yenisini yükleyince alırız. Biz videomuza geçelim. Eğitime gireyim. Şimdi arkadaşlar bir Deagle alalım. Şunu atalım çantadan. Deagle aldık. Şurada deneyeceğiz. Şimdi benim ayarlarım, yani hassasiyetimin hepsi yüz. Ama bu oyun hassasiyete bakmıyor arkadaşlar. Yani telefonunuzda hassasiyet aramızda gerek yok. Çünkü kendi telefonunuzun kendi hassasiyeti var. Şöyle söyleyeyim. Ateş tuşu mesela çok önemli. Ya burayı istiyorsanız sıfırlayın. Hiçbir şey değişmeyecek. Gördüğünüz gibi bakın. Ateş tuşu çok önemli. Telefonunuz mesela nasıl diyeyim, iPhone altı gibi küçük telefonlarsa kırk kırk beş arası yapın. Böyle Redmi kullananlar da en fazla elli yapsın. Kaldırmanız yeterli oluyor. Şöyle göstereyim ben de ayarlarını. Benimki mesela altmış bir, benim telefonum ama geniş. Onun için böyle bir ayar yaptım. Mesela D P'niz varsa da yani hiç kafa atamıyorsunuz mesela. yedi yüz altı yüz arası yapın, gider. Mesela gitmiyor şimdi. Ne yapalım? Benimkini bir altmış beş yapalım. Nasıl olacak?
Daha kötü oldu. Ayarım iyi benim. Biz bunu altmış yapalım. Yani çok büyük büyük yaparsanız da kafa gitmez. Çok küçük yaparsanız da kırk, elli, altmış arası ideal ateş tuşunuz olsun. Başka bir silah alalım şimdi. M P beş mi alalım, ne alalım? P doksan alalım. Diğer silahlarda kolay kafa gidiyor. Ya da dur, şey alalım biz, M P beş alalım. Hep bütün silahları dene-, deneyeceğiz bugün. Şöyle M P beşle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bir de nasıl kafa atabilirsiniz mesela? Adam duvarın arkasında şöyle dönüp vurmanız, ateş tuşunu havaya kaldırmanız çok önemli mesela. Mesela kaldırmayayım ben. Gördüğünüz gibi sadece gövdeye gidiyor. Kafa gitmez. Mesela şöyle kaldırdığım zaman gördüğünüz gibi kafa gidiyor arkadaşlar. Mesela Deagle'la da deneyelim. Görüyorsunuz gövdeye gidiyor. Havaya kaldırınca dört yüz doksan beş yiyor adam. Bir de pompalıları deneyelim arkadaşlar. Pompalıda nasıl kafa atarsınız onu göstereyim. Pompalıda mesela direkt şöyle gelip havaya. Bunda da havaya kaldırmanıza gerek yok. Havaya kaldırmayacaksınız. Şöyle yapacaksınız. Az havaya, az aşağı. Şöyle tam ortalayıp kafa nasıl gidiyor gördünüz mü? Havaya kaldırmaya gerek yok. Şöyle yana doğru bir de. Havaya kaldırıp şöyle yana doğru. Gördüğünüz gibi. Şöyle yana doğru. Düz kaldırmayın. Bak düz kaldırınca gitmiyor. Görüyor musunuz? Zor kalkıyor. Ama şöyle yana doğru. Yana doğru olunca illa gidiyor yani. Bir de ağaç kakan deneyelim biz. Ağaç kakan alalım. Ağaç kakanda kafa atmak isteyen çok arkadaş var. Şöyle. Mesela bunda da şöyle kaldırınca gitmiyor. Bunda ayarınızın çok iyi olması gerek. Yani hepsini yüz yapın. Şöyle hızlı kaldırmanız gerek. Bu silahlar gibi değil bakın. Yavaş kaldırayım. yetmiş iki gidiyor değil mi? Bak hızlı kaldırınca direkt kafaya. Gördüğünüz gibi bak Deagle'da da hız, hızlı kaldırınca bakalım nasıl olacak. Kafayı tutuyor ama gitmiyor. Benim de ayarımı değiştirmem gerek. Şöyle bir ayar yapayım ben de hemen. Bir de bu ayarın üstüne bir V S videosu çekeyim arkadaşlar. Görüyorsunuz gitmiyor kaldırınca. Az kaldırınca gitmiyor. Görüyor musunuz? Bir eğitim girelim bakalım. Ayarımız nasıl.
Gitmedi. Gitmedi. Taralamasa daha iyi olacak. Şöyle ben şurada bir ayar daha göstereyim. Lobimize dönelim biz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi hassasiyet önemli değil oyunda. Ateş tuşunu bir de havaya kaldırmanız gerek. Tabi <clears throat> hassasiyetin de katkısı olur ama dediğim gibi onların önemi yok. Sizin havaya kaldırmanız gerek. İstiyorsanız hassasiyetin hepsini sıfırlayın. Sizin elinizde kafa atmak. Bu videomun da sonuna geldik arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Abone olup like, like atmayı unutmayın. İyi günler.